Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kamerasız bir şekilde e, Minecraft videosu çekeceğiz. Minecraft'ı seviyorsunuz. Ben de çekiyorum. E, bu bölümü biraz oynadık. E, o yüzden şimdi
Hangi böyle? Hayır. White wine that.
evet evet arkadaşlar. Bayağı oynadık. Bayağı ben geliştim. Emircan çok gelişmedi. Çünkü o telefondan telefona oynuyor. üç tane cihazdan ayrı oynuyor. O yüzden çok oynamadı Emircan. İp lazım, ip. Tam zamanında geldin hocam. Kusura bakma, dövüyoruz ama kesiyoruz yani.
Aa, dur, sen de döveceksin ama dövecekler seni ama.
Dövmezler.
Döverler. Dövmedin ama. Dalgadım çünkü.
Bir tane vurdu. Lan bak hala vuruyor. Ha, iskeletmiş lan.
Psikopat.
Evet arkadaşlar.
O kılıcı yaptı.
Ve bayağı gelişerek buraya hile olmadan bakın elmas yaptım. Elmas falan bulmuştum. Buraya hile olmadan gerçekten hile yapmadım. Ee, portal yaptım ve nereye çıktığını söyleyeyim hemen. Enderman, bir sürü Enderman olan yere çıkıyor yani. O normal bildiğiniz şeylerden değil. De- değişik portal.
Dat dat. Rap pa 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 di pa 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 di pa di pa.
Arkadaşlar çok sıcak havalar. Bir ısınıyor, bir şey oluyor, bunaltıyor ve
Hortum çıkıyor.
hortum çıktı geçen burada. Ölüyorduk. Şaka şaka ölmedik.
Ölmüyorduk ama uçuyorduk.
Evet, uçtuk hatta yani.
Neredeyse. Ben uçtum.
Uçtuk bile yani. Uçuyorduk değil, uçtuk. Direkt havalarda süzüldük.
Ay biri girdi oyuna. Kim oldu? Kim girmiş olabilir? Oha elmas.
Arkadaşlar videolar artık e, düzensiz geliyor biliyorum ama e, belli olmuyor bizim işlerden. Hiç yani ne zaman atacağım hiç belli değil. O yüzden sürekli e, bildirimleri açarsanız ne zaman atıyorum hemen halledersin.
Aa, tablette oynamak çok iyi. Alsana ekrana.
Emircan şu tarlayı büyütsene sen. Kum, kum vardı galiba sandıkta.
Ben de.
Şu mikrofonu çekem ya, çok gıcık.
Ver ben konuşayım.
Ha, senin sesin zaten duyulmuyor, sen konuş.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar e, tarlayı büyütem diyoruz. Çünkü yemek yetiyor. Ama arada çok çalışıyoruz ya bazen.
Allah. Ay ben odun toplayayım mı?
Aynen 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 aynen.
Şey, bana demir balta ver.
Yok ki. Yaptım mı lan? Yapmışımdır. Yapmışımdır ben onu. Yapmışım bak.
Ver.
Al oradan. Ben de kumları alıp tarlayı halledeyim.
Ay.
Açlık sıkıntısı çekmeyen biraz.
Bütün odunları topluyor. Aa, benim ormanım olmuş.
Aynen.
Bak.
Evet oldu.
Anca fark etti.
Senin nelerin var? Sen elmasımı çalmışsın yine.
<laughs> Ne yapayım, hiçbir şeyim yok.
Ne oluyor lan? Evet arkadaşlar, bu video beş like gelirse Minecraft'ın devamı gelecek.
Aa, bütün hesap, bütün oynadığım cihazlarda zırh var ya.
Vallahi sen onları bıraksana. Çok salaklık yapıyorsun.
Evet, hepsi.
Bir ondan oynuyorsun, bir bundan oynuyorsun. Sonra birinde kalıyor, birinden şey yapamıyorsun. Ana, benim tohumum azmış ya.
Oha.
Şimdi fark ettim daha.
Benim Hindistan ağacım olmuş reis.
Tamam, bunları ekeriz. Şimdi Emircan ağaçları hallediyor şimdi. Arkadaşlar o yönden sıkıntımız yok. Şimdi ağaç, bu evi düzenleyeceğiz arkadaşlar. Çok güzel bir ev yapacağım. Ve ben de artık bölümleri kendimi vererek oynayacağım.
Ay, bütün tohumları ağaç. Ay, bütün ağaçlarını bana ver. Bütün ağaçlarını.
Hiç ağaç yok. Şu sandıkta bak, şu an baktığım sandıkta var.
On.
Ha, fidanları desene, ben koydum oraya.
İki. Buah.
Arkadaşlar ben de e, ahır yapacağım. Emircan şu ağaçları bir temizlesin, ondan sonra yaparım. Şimdi ben ne yapayım? Hiç işte yok. Ben de yardım edeyim ağaçları temizlemesine.
Ya.
Hatta ben e, ağaçlardan çit yapayım arkadaşlar. E, çit yapacağım. Emircan bana ağaçları at da bir çit yapayım ben.
Al. Bir dakika.
Taştan ne yapsam onu düşünüyorum şu an ben. Çit yaparız da taştan. Evi taştan mı yapsak? Yıldırım falan düşüyor arada. Yanıyor ev.
Bizim ev mi?
Evet.
Yapalım yapalım.
Böyle zengin işi olsun. Çünkü biz YouTuber'ız.
Obsidian ev olsa keşke.
Abartma, o kadar da değil. Şimdi arkadaşlar bir evi yapalım. Ee, Emircan da ağaçları halledi koysun. Ben evi halledeceğim şimdi. Şu bizim evi kırsak daha büyüğünü, ama şurayı temizlememiz lazım. Emircan orayı bir boş ver de şurayı temizle. Ben şimdi burayı kıracağım çünkü.
Bir dakika. Tamam. Nereye?
Bak e, bizim evin yan tarafındaki ağaçları falan. Bak şu ekmişin ya.
Hı.
Başka bir yer yap. Oraya ek bunları. Çünkü
Çitin içinde. Çok iyi olur.
ben, ben bilmem, ayarlı işte.
Çitin içinde bir yer yapacağım. Ağaç evi.
Şöyle şu kadar. Dümdüz yapacağım burayı. Evde büyük olacak zaten.
Çok mantıklı Ben şuradan.
Aa, şunlar fazla oluyor. Yok olmuyormuş.
Şu fidanlarımın hepsini kır. Kır kır kır.
Şu topraklar lazım oluyor arkadaşlar. Tarlayı büyütüyoruz ya. Tarlayı çok da büyütmeye gerek yok aslında da. Bize yetiyor çünkü. Hayvancılığa da başlayınca tarlamız normal olacak.
Abi görüşürüz. Ben tam olarak dümdüz bir arazi buldum. Burayı yapıyorum. Evin evi çok ama çok ama çok yakın.
Ama bak şunları da temizleseydin şu ağaçları.
Temizleyeceğim, merak etme. Bir şey yapayım da. Lan bak. Burada ben.
Zaten bu kadar yeter herhalde ya. Çok da abartmayalım.
Ya sen hayırdır? Öldürebileceğim sana.
Öldürdü al.
Ya ben de almadım ki ona. Psikopat örümcek. Dur.
İşte bir şu ağacı kırsan yeter.
Gel lan buraya.
Ötekini
Senin gırtlağını koparacağım. Bak bir de bu ağaç var. Al lan. Al lan sana. Al lan.
şimdi şunlar tamam.
Bir tane buraya crafting table yapayım da.
Portal tamam.
Ya bu kadar uğraşamayacağım.
Kendime full demir set çektim. Görenler peki. Ümrican o ağaçları kırsın. Ee, ben de şu, şu da kırılacak. Şunu hemen bitireyim ben.
Tam olarak bu kadar çift, on sekiz çift yeter. Ama bu da küçük ki. Bu kadar uzun olacak. Hı.
Ben şunu halledeyim. Ha, kurt var. Kemik var mı? Yoktur ki sende. Ne arar kemik?
Yok.
Ben de dönüştürdüydüm ya. Oo, benim daha şeyim varmış burada.
Hmm.
Tamam. Tohumu. Şey, patates tohumu falan var mı?
Benimki yok.
Aa, varmış. Bunları ekelim arkadaşlar. Artık hep buğday yiye yiye ekmekçi olduk, kilo aldık ya. Oo, bayağı da kum olmuş. Şurayı büyüteceğim.
Abi acayip büyük oldu bura.
Yemincan yap da şey.
Ya tamam kıracağım kıracağım.
Bizim o ayarlı işte orayı. Ya onu yapacağını biz orayı çiftlik yapsaydık ya.
Olmaz.
Niye?
Ağaç şey daha önemli.
Ağaçlar mı?
Evet. Me- meyve de çıkıyor.
Salak, ağaçları ne yapacağız?
Meyve de çıkıyor. Hem doyururuz hem odun toplamış oluruz.
Şimdi ben şunu şuraya koy. Ee,
Tamam gelin. Şuraya da kapısını açacağım. Ama çit kapısı yapmayacağım. Çit arttı bile böyle. Giriş yeri de yapayım böyle havalı. Çit arttığı için.
havalı havalı.
Hı, tamam oldu.
Altı tane daha büyütsek nasıl olur?
Şimdi ne yapacağım? Odun toplayacağım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Odunları toplayacağım burada.
Oha, tam yetti. Aa, yetmemiş. beş olmuş o zaman. Şu, şu, şu. Tamam. Emircan ağaçları hallediyor. Buraya güzel yer yapmış. Şu arazi çok iyi ya. Evi çok iyi yere yapmışız arkadaşlar. Cam için şunları ben hemen iki dakika toplayayım. Ya bir git ya, bir git ya. Bak yürü git. Pislik ya. Lan yeniliyormuş mu bu? Oha. Ben bunu kaç kere yemeyi denedim, yenilmedi.
Abi odunları topladım. Şimdi biraz dönüştürüp geri toplamaya başlayacağım. Daha kaldı biraz daha herhalde.
Ya zaten odundan çok bir yer yapmayacağız ev için. Şey ya. Şu şeye çok gıcık oldum. Kemik yok. Şey iskelet de yok. Portalı da yaptık.
Bu cadı sesi.
Ay.
İmdat. Ormanda cadı var. Ne tam görmedim ama olabilir. İmkansız değil.
Hı. Ben
Abi olmuş mu?
Bir dakika.
Temizledim, sadece ağaçların yaprakları kaldı. Ha bir kurt.
Aynen işte o ağaçların yap... Ya Emircan.
Köpek. Ne?
Ne diyorum ben sana sabahtan beri?
Ne diyorsun?
Kurt var diyorum ya, duymuyor musun? Kurtu nasıl çağırabiliriz? Yemekle gelir mi?
Geliyor ama evcilleşmiyor.
Gel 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 gel. Hayır ondan değil. Gel gelmesi lazım. Gel gel gel. Gelsene.
Benim bahçemi sokma bak.
Lan gel. Şimdi beslenmiyor da bu. Aç değil demek ki. Bir tane vursam öldürür mü beni?
Öldürür.
O zaman boş ver.
Bir, iki blok boşluk.
O yapraklar da şey olunca eve başlarız. Şey e, bana, bana biri vuruyor şu an. Çok küçük oldu. Ya yine mi örümcek ya?
Lan Herobrine.
Örümcekmiş.
Ya yeter ya. Bahçeme girdi zombi ya.
Oha. Evet arkadaşlar, bu videoluktan bu kadar olsun. on üç dakika olmuş. Nasıl geçti anlamadım ben. Yatayım ve video bitsin. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ee, bu video dediğim gibi beş like gelirse Minecraft'ın devam gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.